Bu bölümde sizlerle adeta istikrarın ve hırsın vücut bulmuş hali, gençliğin sırrını bulmuş adam, bir adrenalin bağımlısı, çılgın, bağnaz, bir öğretmen ve mühendisten doğma, ikisi evlatlık 4 çocuğa sahip, 1990'da yaşayan en seksi adam, oynadığı Görevimiz Tehlike 2 filminde aldığı 75 milyon dolarlık ücret ile bir film için en yüksek ücreti alan oyuncu ve 2006 yılında Forbes dergisi tarafından dünyanın en güçlü ünlüsü seçilen Tom Cruise'un hayatını inceleyeceğiz. Tom Cruise dünyaya gözlerini 3 Temmuz 1962'de New York, ABD'de açmıştır. Annesi öğretmen olan Mary Lee ve babası bir elektronik mühendisi olan Thomas Cruise Mayweather 3'tür. Kendisinin tam adı ise Thomas Cruise Mayweather 4'tür. Tom Cruise çocukluk dönemini oradan oraya taşınmakla geçirmiştir. Bunun nedeni babasının işleri, daha doğrusu herhangi bir işte uzun süre dikiş tutturamamasıdır. 14 yaşına kadar sürekli taşınmak zorunda kalan başarılı aktör bu nedenle 11 kez okul değiştirmiştir. Oyuncu 11 yaşına geldiğinde annesi ve babası boşanır ve babası başarılı aktörü adeta terk eder. Annesi ve babası boşandıktan sonra üvey babası ve annesiyle New Jersey'de yaşayan Tom Cruise, gittiği Glenn Wright Lisesi'nde sergilenen Guys and Dolls adlı oyunla sahneye adımını atar. Oyunculuk için gerçek manada bir eğitim alması ise 1980'de liseyi bırakıp 18 yaşında New York'a taşınmasından sonradır. Bu dönemde New York'ta tiyatro eğitimi alan oyuncu için sinema ve oyunculuk gerçek manada önem kazanır ve 1981 yılında Franco Zeffirelli'nin Endless Love adlı filminde ilk rolünü alarak sinemanın büyülü dünyasına adımını atar. İlk rol aldığı film Endless Love'dan sonra oyuncu birbiri ardına 1981 Taps, 1983 The Outsider, Loosened ve All the Right Moves adlı filmlerde rol alır. Yine 1983 yılında oynadığı Risky Business filminde Joel Godson rolüyle müzikal ve komedi dalında en iyi erkek oyuncu Altın Küre ödülüne aday gösterilir. Ama bu adaylıktan sonuç çıkmaz.
Daha sonra Legend adlı bir filmde oynadıktan sonra o dönemlerde yaşamış sinemaya ilgisi olan insanların büyük bir bölümünü kendine hayran bırakmış, efsaneleşen karakter Maverick'i canlandırdığı Top Gun filminde oynar ve oyuncu bu rolle ününe ün katarak tüm dünyada tanınmaya başlar. Yayınlandığı dönemde görsel efektleri ve aksiyon sahneleriyle hayranlık uyandırarak akıldan çıkmayan bu filmin izleyicileri için akılda kalan yanlarından biri de filmdeki romantizm sahnelerinde çalan müziktir.
Pennant.
Top Gun filmi için bir dipnotta izleyiciyle buluşmasından 5 yıl sonra çevrilen ve Top Gun filmini tiye alan Hot Shots filminin vizyona girmesidir. Bu olay Top Gun filmi için ayrı bir bakış açısı yaratmıştır.